Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Nice benim diyenlerin ne izi ne tozu kaldı. Ben e, Fazıl Kasap. Sizin sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Herhangi bir ön hazırlık yok, onu söyleyeyim. Ne çıkacağından benim haberim yok. H D P ile ittifak içinde olmak nasıl bir duygu? H D P ile ittifakımız yok. Şöyle karıştıralım da farklı bir soru çıkar mı ona bakalım. Şahsi numaram, söylemede sakınca yok. sıfır beş yüz beş yedi yirmi dört telefonum açık. Eski bir doktor olarak Kütahya sağlık hizmetlerinde yeterli mi? Şehir hastanesi biter mi? Bu <laughs> tam adamına sorulacak soru olmuş. Eski bir doktor değilim yani. Doktorum da eskimedik o kadar herhalde. Meclis kürsüsünde olumsuzlukları konuşurken vatandaşların psikolojisini düşünüyor musunuz? Olumsuzlukları konuşmuyoruz biz. Burada olumsuzlukların değil, olumlu bir şey olsa onu da konuşacağız. Soru da bayağı çokmuş. Ben diyor hızlı yürümem ama diyor sürekli yürürüm diyor. Merhabalar, ben Fazıl Kasap, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Milletvekili. Kütahya'dan Haber Instagram sayfasının düzenlediği Kütahyalı Soruyor tarzında bir program düzenlenmiş. Buradan rastgele seçip sorularınıza cevap vereceğim. İsterseniz başlayalım. Ne çıkacağından benim haberim yok. Herhangi bir ön hazırlık yok, onu söyleyeyim. Sıkmadan bir şeyler yapmaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Birini çektim. Bir hemşerimiz sormuş. Zafer Meydanı'ndaki müftülüğün kitap evi yerine şehre gelenleri Kütahya'yı anlatacak bir turizm bürosu açılabilir mi? Bunu daha önce başka bir yerlerde de söylemiştim. Sayın Belediye Başkanımız Alim Işık'a da bunu ilettim. Dedim ki Turizm İl Müdürlüğü yapmıyorsa Sayın Başkanım siz yapın. Hatta Kütahya Belediyesi'nin altında olabilir. Bir de bu müftülük binası bitiyor biliyorsunuz. Müftülük binası bitince kitap evini zaten o binanın içine alacaklar. Burası turizm bürosu olabilir. Çok da güzel olur. Kim sorduysa bu hemşerimize teşekkür ederim. Bir an önce de açılması lazım. Çok güzel bir soru. Diğer soruyu alalım. Seçim kampanyanız sizce dizi mi, film mi? Peki türü ne? Dram mı, komedi mi, romantik mi? Dram, komedi, romantik mi? Yani bu ilginç bir soru olmuş. Şimdi seçim kampanyası yapabilecek düzeyde bir çalışmamız daha önceki yirmi dört Haziran seçimlerinde olamadı. Süre çok kısaydı. yirmi yirmi beş gündü. Herkes hazırlıksız yakalandı. Çok kısa zaman zarfında Kütahya'nın tüm il, ilçelerin, il merkezi ve ilçelerini dolaşmak zorunda kaldık. Köylerin çoğuna uğrayamadık. Bir sonrakinde hem romantik olacak, komedi olmayacak yalnız onu söyleyeyim. Şu anda durumumuz daha trajik. Buradaki dram, komedi, romantizm çok çok ötesinde. Şu anda Türkiye trajedi yaşıyor. E, mutlu günler gelecek ama komedi değil, güzel olacak, onu söyleyeyim. Şöyle karıştıralım da farklı bir soru çıkar mı ona bakalım. Parti başkanından ve yönetimin icraatlarından memnun musunuz? Size gereken desteği veriyorlar mı? Sayın Genel Başkanımız ve parti yönetimi ve topyekün olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerek üst yönetimi Ankara, gerekse taşra teşkilatları olarak icraatlarımız ilk defa biz Anadolu'ya tamamen açıldı. Kütahya'da da bir programımız vardı. Genel Başkanı yurt dışı seyahatine denk geldi. otuz milletvekiliyle illere değişik il, il, ilçe, ilçe, köy, köy, kasaba, kasaba Türkiye'de çalışmalarımızı yapıyoruz. Halkın durumunu yerinde tespit ediyoruz ve onlara Çözüm önerilerini sunuyoruz. Güzel günler gelecek. Genel merkez demiş, genel merkez demiş. Bu videoya bir türkü, şiir ya da çok sevdiğiniz bir söz bırakır mısınız? Şimdi bırakayım bir tane. Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Nice benim diyenlerin ne izi ne tozu kaldı. Bu çok manidardır. Anlayan anlar, siz anladınız. Bir gün hiç tozları bile kalmayacak birilerinin. Sosyal medya ile aranız nasıl? En aktif kullandığınız hangisi? Kütahya'da en çok kullanılan Instagram artı Facebook. Takip etmeye çalışıyorum çoğunlukla. Ulusal olarak Twitter, yerelde de Kütahya'da en çok aktif olan dediğim gibi Facebook ve Instagram. Facebook'taki Messenger ve Instagram'ı çok bakamıyorum daha doğrusu. Cevap veremiyorum ama WhatsApp'tan veya direkt telefonla, bazen WhatsApp'ta direkt telefonla aradığınızda yüzde doksan dönmeye çalışırım. Boş kaldığımda dönüyorum. Sosyal medyada bazı sorulara cevap veremeyebiliyorum zaman darlığından dolayı. Onlar da affetsinler. Şahsi numaram yaklaşık benim şu anda kullanmış olduğum, söylemede sakınca yok, sıfır beş yüz beş üç yüz yetmiş beş doksan altı yirmi dokuz yayınlayabiliriz arkadaşlar. O numarayı yaklaşık yirmi yıla yakındır çocuk hastalarının olduğu periyotta da kullanmıştım hekim olarak. yedi yirmi dört telefonum açık. Cevap vermeye çalışırım. C H P kazanırsa ilk icraatınız ne olurdu? Bunu Genel Başkanımız da defalarca söyledi. En önemli icraatımız devletin soyulmasına sebep olan yap işlet devret projeleriyle ilgili, halkın sömürülmesine sebep olan şeylerle ilgili. İlk icraat o olacak. Artı esnafın tüm vergi borçlarının silinmesi, kredi borçlarının da ötelenmesi olacaktı. İlk icraatımız bu. Efendim, muhtemelen çıkabilir soruların içinde. Sormuşlardır. Artık gına geldi ama Zafer'i sormuşlardır. Ona geliriz. Gelmezsek bile programın en sonunda özel olarak unutmayalım da ekleyelim onu. Spor yapıyor musunuz yoksa evde salon mutfak arası yürüyüşler yetiyor mu? Valla arazide geziyoruz. Esnaf esnaf dolaşıyoruz. Köy köy dolaşıyoruz. Spor yapmaya çalışıyoruz ama vakit çok az. Evvelden e, amatör olarak futbol oynardım. E, bu pandemi sürecinde biraz uzak kaldı ama yürüyüş yapıyoruz. Evde salon mutfak arası yürüyüş değil, evi göremiyoruz desem yeridir. E, bu soru da güzeldi. Bir soru daha alalım. Eski bir doktor olarak Kütahya sağlık hizmetlerinde yeterli mi? Şehir hastanesi biter mi? <laughs> Bu tam adamına sorulacak soru olmuş. Eski bir doktor değilim yani. Doktorum da eskimedik o kadar herhalde. Soru güzel de. Şimdi Kütahya sağlık hizmetlerinde yeterli değil. Eskişehir Acıbadem, Osman Gazi Tıp Fakültesi, diğer bir özel hastane. Ondan öndeki hasta ve araç sayısı Kütahya'nın sağlık konusunda yeterli olmadığının en güzel göstergesi. Şehir hastanesi inşallah biter ama şöyle, yatak kapasitesinde çok ciddi bir artışa sebep olmayacak. Yoncalı'da yüz yatağa düşen bir fizik tedavi hastanesi olacak. İlçelerin hastanelerin ve hastane kadroları çok kötü. Bunu Sayın Vural Kavuncu'ya da ilk rektör olduğu zaman söylemiştim. Kütahya'ya şehir hastanesi beş yüz yatak. Ek bina zaten yıkılacak şey olarak, format olarak bu sözleşme gereği. Kütahya'nın yatak kapasitesinde çok ciddi bir artış olmayacak. Sayın Vural Kavuncu'ya da söylemiştim. Kütahya'nın acilen bir tıp fakültesi hastanesine ihtiyacı var. Kütahya devlet hastanesi olmayan tek ildir Türkiye'de. Bir an önce onun bitirilmesi gerekiyor. Sağlık konusunda yetersiz.
Şehir hastanesi için kredi bulma ile ilgili sıkıntı var. Hastanenin kaba inşaatı falan bitti. Takip ediyoruz ama onun teçhizat vesaire firmayı zorlayan, Türkiye'nin mevcut uluslararası kredi alabilme şansının zayıf olmasından dolayı veya yüksek faizlerle kredi alındığı için orada bir sıkıntısı var. İnşallah yani bizim temennimiz şu, yani biz bu bitmedi diye bundan övünecek birisi değiliz. Sağlığın içinde yaşayan insanlar olarak buranın bir an önce bitmesi gerekiyor. Ben bugün annemi Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürdüm. Öyle söyleyeyim. Bizim Kütahya'daki insanın hayat standartının, hayat kalitesinin artması gerekiyor. Daha iyi bir Kütahya'da, daha yaşanabilir bir Kütahya'da yaşamak tek hedefimiz o. Amacımız o. Şimdi diğer soruyu aldım ama. Meclis kürsüsünde olumsuzlukları konuşurken vatandaşların psikolojisini düşünüyor musun? Olumsuzlukları konuşmuyoruz biz. Olumsuzlukları oraya yansıtıyoruz ki duymayanlar duysun. Kütahya'daki insanlar değil, belki bilmiyor. Onların da duyma hakkı var ama asıl ilgili makamları harekete geçirmek için, bu olumsuzlukları gidermesi için meclise getiriyoruz. Yoksa Kütahya güllük gülistanı, Kütahya'nın hastaneye ihtiyacı yok, Kütahya'nın hızlı trene ihtiyacı yok, Kütahya'nın uçağa ihtiyacı yok, havalimanına ihtiyacı yok, Kütahya'nın işe aşa ihtiyacı yok diye güllük gülistanı bir Kütahya portresi çizmek, resmi çizmek sahtekarlık olur, riyakarlık olur. Kütahya'nın ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada olumsuzlukların değil, olumlu bir şey olsa onu da konuşacağız. Soru da bayağı çokmuş ama bakalım ya. Mola veririz abi. Kütahya ile ilgili sorunları her zaman dile getirmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim. Ama son zamanlarda gündemden sanki biraz uzak kaldın. Şimdi pandemi gündemi ön plandaydı Kütahya ile ilgili. Artık bir de sorunları defalarca dile getirdik. Şimdi çözüm yollarını da aktarıyorum zaman zaman. Ondan dolayı ama yine gündemden uzak kalması bir on yedi günlük meclisin kapanma gündemi oldu. Gelecek hafta gündem dışı mecliste konuşmamız olacak. Basın toplantımız olacak. Sorunları ve çözüm yollarını bu haftada dile getireceğiz inşallah. Bizi izlemeye demek ki izliyorsunuz. Teşekkür ederim. Uzak kalmadım. Şu anda şehirdeyiz. Şehrin sorunlarını yerinde takip ediyoruz. Efendim?
Sıkıldığınız oluyor mu? Sürekli aynı şeyleri tekrar etmekten.
Yok. Sürekli aynı şey. Zaten şeydir ya. Şeyin bir sözü var. Oscar Wilde'ın olur. Ben diyor hızlı yürümem ama diyor sürekli yürürüm diyor. Sürekli yürürüm diyor. Sürekli yürümek önemlidir. Tempo hiç eksiltmeden. Yeni dönemde parti değiştirecek misiniz yoksa C H P ile yola devam edecek misiniz? Cumhuriyet Halk Partisi ile siyasi hayatımızı kapatacağız. Başka hiçbir partiye geçeceğim yok. En özgürlükçü, en demokrat ve Türkiye'nin sorunlarını çözecek olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Halkın da zaten şu anda teveccühü o yönde. Sayın gerek Genel Başkanımız gerekse parti teşkilatları, milletvekili arkadaşlar bir uyum içinde çalışıyoruz. Türkiye'nin sorunlarını ve çözüm yollarını birlikte şu anda gündeme getiriyoruz. Çok ciddi çalışmalarımız var ve Cumhuriyet Halk Partisi ile siyaseti e, devam ettireceğiz. Hiçbir yere gittiğimiz yok. Söz verdiğimiz yerdeyiz. TÜİK'in verilerine göre merkez olmasa da il genelinde nüfus yüzü. Sizce Kütahya nasıl bir nüfus politikası izlemeli? Şimdi antinatalist politika diye bir şey var.
Yani nüfus artışı her şey değildir. Önemli olan şehrin yaşam kalitesinin yükselmesi. Ha tabii bu arada göçe sebep olan şey bu yaşam kalitesizliği artı işsizlik. Bunlardan kaynaklanıyorsa bunları çürütmeniz gerekiyor. İşsizliği ortadan kaldırmanız gerekiyor. Şehrin yollarıyla, sağlık ve sosyal donatılarıyla daha yaşanabilir bir il haline gelmesi gerekiyor. Nüfus o zaman düşmez. Kütahya yılda dört nokta dokuz. TÜİK verilerine göre nüfus kaybı yüzde beş diyeyim, her sene yüzde beş kaybediyor. otuz bine yakın Kütahyalı gençler burada iş bulamadığı için, köylerde tarımda verim düştüğü için civar illere iş aramaya gidiyor. Sıkıntı orada. Ben dediğim gibi yani nüfusun çok aşırı artmasından ziyade mevcut nüfusu koruma, şehirde yaşayan insanların daha sağlıklı, eğitimin daha iyi olduğu, yaşama standartlarının daha yüksek olduğu, gelir düzeyinin daha yüksek olduğu, kaliteli iş yerlerinin açıldığı, gelir düzeyi yüksek olan, tarımının canlandığı bir şehir istiyoruz. Kütahya'yı daha güçlü, daha yaşanabilir bir şehir hale gelmesi gerekiyor. Yoksa ulaşımının iyi olması, atıyorum hızlı tren yine söyleyeceğim, uçak seferi daha şey olsun, Kıbrıs aktarma Kütahya'dan olsun, Umre seyahatleri bölgenin Kütahya'dan olsun, Kütahya Zafer Havalimanı'ndan olsun. O şeyi bu Vazo Meydanı'nda bir tane bina vardı. Binaya seçim öncesi şöyle bir şey yazar. yedi nokta altı milyar T L Kütahya'ya işte on altı on sekiz senede yatırım yapıldı. Oradaki havalimanına yapılan yatırım Afyon'un yatırım kapsamına girmiyor. Uçağın yatırım kapsamına girmiyor, Kütahya'da görünüyor. Artı yedi nokta iki milyar lira olacak. Bölerseniz on sekiz yıla, on iki yıla, on beş yıla, on beşe bölseniz, on ikiye bölseniz sadece yıllık beş yüz bin lira falan düşüyor. Yani beş yüz bin lira ile Kütahya sadece beş on tane sağlık ocağı açılır. Başka hiçbir şey açılmaz. Kütahya ekonomisi sizce nasıl canlanır? Özellikle turizme yönelik projeniz var mı? Bunu defalarca daha önceki iki vali zamanında da konuşmuştuk. Kütahya'da ne zaman ki Dumlupınar'da, şimdi Dumlupınar gel geç bir yer değil. Orada civar illerin çocuklarının, gençlerinin, öğrencilerinin, ailelerin gerekirse aileleriyle gelebileceği bir sosyal tesis olması, bir konaklama tesisi olması gerekiyor. Orada bir gün veya günübirlik kalabilecek bir mekan gerekiyor. Gençlik kampı gerekiyor. Dumlupınar artı Aezone artı Murat Dağı artı Domaniç, bu aksı artı bizim Germiyan Sokağı, Hisarımız vesaire, bunları içine alan bir paket turizm gerçekleştiremezseniz Kütahya'da kimseyi tutamazsınız. İkişer üçer günlük ama bunların hepsi bir paket dahilinde olursa, bu dolaşım, rotasyonla, sirkülasyon şeklinde olursa günde bine yakın kişi Kütahya'da misafir edebilirsiniz. Kütahya'nın tanıtımını ancak gelenler vasıtasıyla yapabilirsiniz. Bir sürü program, sosyal medya şeyleri düzenlendi ama gelen adam burada hüsrana uğradıktan sonra sıkıntı orada kaynaklanıyor. Bu yeterli olur diye düşünüyorum. Bunların hepsini bitirebiliriz. <laughs> Şimdi karıştıralım mı? Kayda geçtik mi? Tamam. Şimdi karıştıralım bir daha, bir bakalım.
Eğlence mekanları ve kafeler pandemi nedeniyle kapalı, esnaf zor durumda. Doğrusunuz, haklısınız. Kafeler hala açılmadı. Kıraathaneler açılmadı, çay evleri açılmadı. Sembolik olarak basit usulde vergi verenler için bir hibe çıktı ama üç bin lira bunların kiralarını bile karşılamaz. En çok mağdur olan sektörlerden biri bu düğün salonları, kafe, kıraathane, öğrenci yönelik olan kesimdir. Onların mağduriyeti giderilmesi için diğer ülkelerin yaptığı yardım tarzda yardım yapılması gerekiyordu. Bütçe buna müsait ama bu siyasi bir tercihtir. Hükümet onu tercih etmedi. Asgari ücrete de emekli maaşında olduğu gibi haciz koymama şartının getirmesi meclise önerge sunar mısınız? Onu sunabiliriz. Sıkıntı yok onda ama asgari ücretli ile ilgili ve emekli maaşında. Emekli maaşında haciz koymama şartı yok. Aslında taahhüt imzalatabiliyorlar. Bu değerlendirilebilir. Onu ayırayım ben. Hukuki yönüne baktıralım. Şimdi e, Kütahyaspor'a olan ilginizi biliyorum. Bana göre Alem Işık elinden geleni yaptı. Siz vekil olarak nasıl destek verdiniz? Şimdi Kütahyaspor maçlarına şöyle söyleyeyim. Kütahya'nın beş milletvekili var. İlk defa ben gittim. Ha, bunu şov olsun diye gitmedim. Kütahya'nın, Kütahyaspor'un şampiyonluk ihtimalinin zayıf olduğu dönemde gittim. Benim tek başıma gittiğim maçlarda uğurlu geldik. Hepsinde de kazanmıştık ama son yedi puanlık fark olduğu dönemde ne oldu, ne bitti? Son işte nefesimiz yetmedi. Ekonomik imkanları da var tabii. Nefesimiz yetmedi. Bir de futbol mutlaka bir kazanan oluyor, bir kaybeden oluyor. Maalesef böyle bir oyun. Uzun soluklu olmak gerekiyor. Amatör olarak Kütahya'da ben de futbol oynamıştım. Bizim altyapı yetersiz. Ha, onu burada söylemek gerekiyor tabii. Stadı olmayan bir şehir bu. Stadı olmayan bir yerde Kütahyaspor. Şeydeki maçlarına da gitmiştim. Sezon başında da gitmiştim maçına Kütahyaspor'un. O şeydeki Sporkent e, tarafındaki stada gitmiştik. Etrafı açık binalardan seyrediliyor. Kapalı tribün diye hatta mecliste, ulusal basına da geçmişti. Kütahya'nın altyapı sorunlarının çözülmesi gerekiyor. Stadı olmayan bir il Kütahya.
Diğerleri uğursuz mu geldi?
Yok öyle bir şey demedim, biz uğurlu geldik diyorum. <laughs> Neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçtiniz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi de bizi seçti. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçtik. Bunda bir sakınca yok. En özgürlükçü, en demokrat parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz ön seçimle Kütahya'da milletvekili olduk. Tüm üyelerin seçimiyle, öyle söyleyeyim. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha özgürlükçü bir ortam var. Her şeyi söyleyebiliyorsunuz. Bir yerlerden icazet alma, izin alma diye bir kavram yok. Daha özgür, demokratik bir partidir Cumhuriyet Halk Partisi.
Peki
Alkol masasında da veya yemek yenen bir ortamda da insanların yiyemediği, içemediği, onlar ayrıntılı şeylerdir. Biz kesinlikle mesela bir yemek masasında fotoğraf dahi çektirmiyoruz. İnsanımız o yemeğe ulaşamıyor. Türkiye açlık, sefalet içinde, öyle bir kesim, çok ciddi kesim var. Açlık sınırının altında insanlarımız. Bizim hiç yemek paylaşımımız hemen hemen yoktur diyeyim. Öyle bir imaj da yok. Yani O algı eski. Genel Başkan'ın da söylediği bir şey var. Yani bu ülke rakı masalarında kurulmadığı gibi rakı masalarında da siyaset yapılmaz. Halkın içine girin, halkla birlikte olun. Muhafazakarlıkla ilgili e, Genel Başkan'ın söylediği bir söz var. Bir vaizler e, geliyor kendisine, diyor ki efendim biz muhafazakarız. Yok diyor, biz muhafazakarız. Yani yeniliğe açık olmadığımız için. Cumhuriyet Halk Partisi şu andaki formatı şekliyle yenilikçi, toplumun tüm kesimlerine açık bir parti. O yönden iktidar namzetidir ve inşallah da iktidara gelecek tek partidir. Pandemide sağlık çalışanlarına verilen ek ücret emniyet personellerine verilmiyor. Bununla ilgili bir çalışma yapabilir misiniz? Mesai kavramı dışında bir şey verilmiyor. Zaten sağlık çalışanlarına verilen ek ücret de çok cüzi düzeydedir. Burada yoğun bakımda çalışan arkadaşlar vardı, sağlık personeli. Onlar e, evlerine de gidemedikleri periyotta polis evinde veya belediyenin misafirhanesinde kalıyorlardı. Yeme, içme, her türlü evlerine gidemiyor bakın. Onlara verilen ekstra bir şey yoktu. yedi lira falan verildi. Hatta mecliste de gündeme geldi. Ulusal basında da gündeme geldi. Çalışana emeğinin karşılığının bu iktidar zamanında verilmesi çok zor. Tekrar doktorluğa dönme düşünceniz var mı? Ha, bu güzel bir soru bu da. Şöyle söyleyeyim. Milletvekilliği bir e, meslek değildir. Milletvekili bir meslek değildir. E, Bugün için Kütahya'yı biz temsil ediyoruz. Yarın başkaları temsil ediyor. Asıl, ama asıl mesleğimiz, profesyonelliğimiz, çocuk sağlığı hastalıkları uzmanlığı. Doktorluğa her zaman için dönebilirim. Sıkıntı yok. Halkımız ne zaman istedi o zaman halkımız, Cumhuriyet Halk Partisi tabanı. Neden herkesi Facebook'tan engelliyorsunuz? Şimdi ben Facebook'tan engellemiyorum. Engelleme şöyle. Eğer birisi küfretmişse, hakaret etmişse, tehdit etmişse, yani bu diyalog yolu kapalı demektir. Onlarla ilgili hatta bir kısmıyla yasal süreç de başlattım. Çünkü her şeyin bir dozu var. O dozu aşıyorsa amen. Biz kimseye nasıl hakaret etmiyorsak, tehdit etmiyorsak onlar da etmeyecek. Artı sayfamız herkese açık, onu söyleyeyim. Bir sayfa bir de profil var Facebook'ta. Sayfada istedikleri kadar takip edebilirler. Şeyde de, ötekinde de beş binlik limitte olduğu için zaten sayfayı açmıştık. Onda bir sakınca yok.
Peki çok çıkıyor mu?
Efendim? Yok, yüz kişi falandır en fazla engellenen.
Hakaret.
Ki bir kısmı da gerçek kişi değil. E, fake hesap dediğimiz sahte hesap, sahte isim. Gerçek kişi değil. Pandemi döneminde postacı, öğretmen, e, din görevlileri bile prim yaparken neden polise teşekkür edilmiyor? Valla ben gördüklerime teşekkür ettim. Etmeme diye bir şey yok. Onlar görevini yapıyorlar. Halkın sağlığı için bazı yerlere girmesine, izinsiz çıkmasına, pandemi için risk teşkil edenlerin çıkmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben teşekkür edeyim onların adına. Az kaldı zaten, bitireceğiz gibi geliyor. İki tane birden alayım mı bu defa? C H P sizce yeniden aday gösterir mi sizi? Kütahya'da C H P'nin güncel oy oranı nedir? Güncel oy oranı anketlerle ilgili. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ciddi Yükseliş trendinde şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi sizce sizi yeniden aday gösterme, aday gösterme üyelerin e, şeyiyle oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi oylarıyla oluyor. Her şey onların takdirinde. Çalışmalarımızı beğenirlerse devam edin derlerse devam ederiz. Devam etmeyin derlerse takdir onlarındır. H D P ile ittifak içinde olmak nasıl bir duygu? H D P ile ittifakımız yok. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifakı olan partiler belli zaten. Yani İYİ Parti ile ittifakımız var, Saadet Partisi ile ittifakımız oldu. Onun dışında bir ittifakımız yok. Yani resmi bir ittifakımız yok. Türkiye Cumhuriyeti devleti sınırı içinde herkes istediği oyu kullanma hakkına sahiptir. Sağlık Bilimleri Üniversitesi sizce gereken katkıyı sağlayabiliyor mu? Akademik personel alımlarında adam kayrılıyor mu? Şimdi bununla ilgili çok değişik şaibeler var. Gerek Dumlupınar Üniversitesi'nde gerekse e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde. Bir hekim arkadaşın gönderdiği şey var. Sadece şu konuda çalışma yapmış diye bir yardımcı doçent ataması var. Onu inanın bir kişidir Türkiye'de. Adresi teslim o tip ilanları var Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin. Gereken katkıyı sağlayabiliyor mu? Henüz tam olarak olgunlaşmamış, tıp fakültesi dahi olmayan bir ilde Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi'ni ikiye böldüler. Biliyorsunuz eski vekillere AK Parti'nin klasik yaptığı şey yeni kadro açmak için yapılan bir şey. Aynısı Afyon'da yapıldı, bir de Kütahya'da yapıldı. Vural Bey'i atadılar. Bu sadece bir makam vermek için ama Dumlupınar Üniversitesi'ni bölerek bu şekilde bir katkı şehre sağlamadı. Tavşanlı Tıp Merkezi kapatıldı. İçindeki tıbbi malzemeler çürümeye mi terk edildi? O e, icra işlemi banka takibinde olduğu için e, yasal olarak sahipleri kapattı. Sağa sola borç vesaire olduğu için. O yasal bir süreç. Ona bizim diyebileceğimiz bir şey yok. Bitti de valla, yani şeyde sıkıntı yok. Hastanemizde onkoloji bölümü doktoru yok. Şu anda var. Sürekli Eskişehir'e ne zaman il dışına gitmekten kurtulacağız. Şimdi Kütahya'nın e, yaşam standardı yükseldiği zaman bir de bu Sağlık Bakanlığı'nın mevcut politikaları sadece mecbur hizmet bazında Kütahya'da kalmak zorunda kaldığı için arkadaşlar ondan dolayı sıkıntı oluyor ve bu mecbur hizmeti bittiği zaman e, onkolog doktor arkadaşlar, radyasyon onkoloğu, onkoloji, diğer branşlar maalesef Kütahya'yı terk ediyor. Kütahya'da kalış süreleri maksimal beş yüz gün. Demek ki daha yaşanılabilir bir Kütahya'da bu arkadaşların daha uzun süre kalmasını temin edebiliriz. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın zorunlu hizmet yönetmeliği ile alakalı bu. Oradaki ana mantığın düzelmesi gerekiyor. Zorunlu değil, gönüllü olması gerekiyor. Doktor olduğunuz dönemde hiç unutmadığınız bir anınız var mı? Doktor olduğumuz dönemde hiç unutmadığınız bir anınız var mı? Birçok var. Ee... Şimdi hem doktor hem de siyasete başladığımız dönemde başıma gelen bir olay var. Çavdarhisar'da seçim gezisi için çalışıyoruz. Pazarda bir bey durdurdu beni. O doktorum hocam nasıl falan. Senin o dedi tedavi, menenjitten tedavi ettiğin olan var ya.
Ona da dükkan açtık. Askerden geldi falan filan. Bir gel dükkana götüreyim de bir çay ikram edeyim. Dükkana gittik. yirmi iki yirmi üç yaşlarında bir delikanlı. Dedi hocam doktorum hoş geldin dedi. Dedim destekleyecek misin bizi, oy verecek misin? Dedi hocam ben da, davaya ihanet edemem. Başka bir partinin dedi ilçe yönetimindeyim ben dedi. E dedim ne olacak şimdi? Dedi tabii ki dedi babama dedi size oy verdireceğim dedi. Ben de davaya ihanet edemem. O çok hoşuma gitmişti o zaman için. Dürüst delikanlı adam. Eğer seyrediyorsa selam olsun. İsmini vermeyeceğim. Gençlerin yurt dışına çıkma ihtiyacı hissetmesinin önüne nasıl geçilebilir? Türkiye'de iş bulabilirseniz, aş bulabilirseniz, daha iyi yaşam şartları bulabilirseniz tabii ki yurt dışına çıkmazsınız. Yurt dışına çıkması, ben onu şöyle hep kullanıyorlar. İpsala Kapıkule diye istikamet orası. Bu çocukların hiçbiri eğer burada aş, iş bulsa buradan gitmez. Maalesef işsizlik yüzde on üç on beşleri bulmuş. Reel işsizlik daha da yüksektir. Artı ücretler düşük olsa bile bu şartların daha da düzeltilmesi lazım. Halkın lehine bazı şeylerin çalışması lazım. Çok az kalmış, bitiriverelim artık. Şey, yarıda bırakmayalım, ayıp olur. Kütahya neden yerinde sayıyor? Bunda halkın suçu var mı? Tabii tercihlerimiz de bizim e, bugünkü hayat şartlarımızı belirleyen unsurlardan birisidir. Kütahya her türlü şeyde aldatılmasına rağmen hala aynı adrese gitmekteydi. Yavaş yavaş bu kıpırdanma başladı. Demek ki muhalif sesler ve yanlışa yanlış diyen seslerin olması gerekiyor. Halkı suçlamayacağım da kandıranlar var. Sosyal medyada yaptığınız paylaşımları gelişigüzel mi yapıyorsunuz yoksa teyit alıyor musunuz? Burada sosyal medyada bizim P R diyeyim veya popüler olma gibi bir kaygımız yok. Halkı daha çok bilgilendirme amaçlıdır çoğunlukla. Yaptığımız faaliyetleri, konuşmaları, gezileri, esnaf ziyaretlerini, meclisteki çalışmalarımızı paylaşmak için kullanıyoruz. Yani yalan bir şey söylemiyoruz ki teyide ihtiyaç olsun. Olanları söylüyoruz sadece. Belgesiz zaten hiçbir şey kullanmayız o şekilde. Sizce Kütahya büyükşehir olabilir mi? Olursa avantajları nelerdir? Ya büyükşehir olmanın avantajları ve dezavantajları var. Şimdi şöyle, Kütahya'da sonradan mahalle olan bazı köylerimiz var. Mesela e, ne diyeyim, İnköy var, Parmakören var, sonra Okçu Güveççi var, öbür tarafta şey var, Ağaçköy, Sinerköy vesaire var. Şimdi buradaki insanlarımız e, mahalle statüsünde olduğu için köyle ilgili tarımsal desteklerden yararlanamıyorlar. Hayvancılık desteklerinden yararlanamıyorlar. Ama imar mevzuatı yönünden vesaire şehir, belediye kanunları geçerli. Bu Türkiye'deki büyük şehir olduğunuzda da ki aynı hadise oluyor. Köylerle ilgili destek ortadan kalkıyor ve hepsi mahalle oluyor. Kütahya büyük şehir değil, güzel şehir olması gerekiyor. Hadi bismillah, bu bitti. Ben Kütahya'nın yeterince yatırım aldığını düşünüyorum. Ya siz? Kütahya yeterince yatırım e, bence almıyor. Özel sektör için daha cazip hale gelmesi gerekiyor. Yeterince yatırım alıyor veya cazip şehir olsaydı Volkswagen buraya gelirdi. O kadar ala ve ala yaptılar yok. Kütahya'da devlet yatırımı olarak demeyeyim de bor karbür, bor burada üretiliyor. Yatırım diyorsunuz. Bor karbür fabrikasını Balıkesir'de açtılar.
Bu Kütahya borla ilgili yine onu da söyleyeyim. Boron var, deterjan. Ondan sonra borel var, şu antiseptik solüsyon. Bunların hiçbiri Kütahya'da üretilmedi. Ondan sonra bu lityum iyon pil, bor atıklarına, yani o havuzlardaki atıklardan elde edilen lityum iyon pil Sivrihisar'da kuruldu. Ne alaka? Bor burada üretiliyor. Şimdi bir yer bir şeyin eziyetini, cefasını çekiyorsa mükafatı da olması lazım. Kütahya bu mükafatı alamadı. Kütahya yıllardır burada hiç girmemişler de çevreyle ilgili şeylere. Seyit Ömer Termik Santrali, Tunçbilek Termik Santrali, ondan sonra Eti Gümüş'ün Kütahya'ya, çevreye bir zarar vermişti, hatırlıyorsunuz. Onu havuzlar çatlamıştı. Sonra aynı şekilde Emet'teki bor maden alanında sülfürik asit tankeri patlamıştı. Bunun benzeri yol üzerinde işte Domaniç, Emet, Kütahya yolu üzerinde defalarca asit tankerleri devrildi vesaire. O çevreye verilen zararlarla ilgili burası cefasını çekiyor ama hiçbir zaman bunun mükafatını alamadı. Önceki gün bir soru önergemiz vardı Ulaştırma Bakanlığı'na. Ona gelen cevap şu: Kütahya Hisarcık Gediz yolu planlanıyor. İhaleye açılması planlanıyor. Öncesi yok. Hiçbir şey yok. Ha, sadece havada kalıyor. Bakan geliyor, gidiyor, söz veriyor. Spor Bakanı geldi, stat yok. Kaç defa da söylüyorlar. Kütahya'da biliyorsunuz o devasa billboardlarda vardı. on beş bin kişilik stat e, hazır. Şimdi Kütahya halkı mı haksız, gerekeni yapıyor mu diyor. Kandırılıyor. Kandırılmaması gerekiyor. Kütahya, yani burada doğduk, büyüdük. Çok zeki olduğunu biliyorum ama kandırılmaya da müsait olmaması gerekiyor. Biraz gözlerini dört açacaklar gibi geliyor bundan sonraki süreçte. Herkes hak ettiği yeri bulacak. Kütahya'dan habere çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiği için. Emeğinize sağlık. Kütahya'nın turizmle ilgili, sağlıkla ilgili, ulaşımla ilgili sorunları çözmedikten sonra Kütahya büyük şehir olmuş, küçük şehir olmuş bir şey fark etmez. Daha yaşanabilir bir Kütahya olması gerekiyor. Ulaşımı, eğitimi, e, sağlıkla ilgili sorunları giderilmiş bir Kütahya gerekiyor. Tarımla ilgili sorunları giderilmiş bir Kütahya gerekiyor. Kütahya'ya mevcut yerel yöneticilerin sahip çıkması gerekiyor. Kütahyaspor birinciliğe çıkacak ama e, kime nasip olur bir şey diyemem. Siz anladınız onu. Kütahyaspor'un birinciliğe çıkması için şehrin ekonomik olarak destek olması lazım. Israrla da şöyle söylüyorum. Kütahyaspor olarak söylüyorum. Bir partiler üstü bir oluşumdur Kütahyaspor, öyle söyleyeyim. Biz öyle bakıyoruz. Başka milletvekillerinin gelmediği zamanlarda da biz Kütahyaspor'un maçlarına gidiyoruz. Parti misyon olarak görmüyoruz. Ben bunu şey yaparken bayağı işim olacak yani.